Ve bunu şöyle sizinle saklambaç oynayacağız. Ben buradayım. Ömer burada. Hızlı olabilir.
Kubilay da burada. Ben buradayım. Ben buradayım. Kubilay'ın kanalı.
Bize kadar hızlı sayacağım. Artık biz bu topu topu boş vermenin vakti geldi.
Hadi.
Bir önceki videoda maç yapmıştık.
Kızacak, kızmışlar.
<laughs> Tamam.
Hadi sen say.
Bize kadar hızlı sayıyorum, bir de sesle.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, seksen, seksen bir, seksen dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Sağ sol sobe saklan öyle be. Bu arada ben şey ara sıra rakamlarda yanlış yapmış olabilirim. Onları sonradan düzeltirim. Ding ding dong. Müzik ekleyemem. Bence bu odada olabilir.
Dur. Dur lan. Az oyun duysun. Benim kayıtım gitti.
Sobe. Neyin?
Az oyun duysun kayıt.
Ananı satayım. Ömer'in kaydı gitti lan. Ömer'in kayıt git. Ömer'in kayıt gitti.
En baştan çekelim.
Ömer'in kayıt gitti.
Ben o videoyu sildim.
Ama sen ebesin oğlum.
Oğlum.
Sen ebesin. Yüze kadar hızlı sayacağım.
Yine yapmıştık. Kubilay ebedi. Benim kayıt gittiği için ses geldi, ondan yakaladı. Büyük bir ihtimalle. Hadi diğer soruya baş.
Yani bir de kanka ayak seslerini de şey yaptım.
Hı.
Ayak seslerini de.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, otuz, kırk, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Hadi başlayalım.
Kimse yok, kimse yok. Kimse yok.
Evet, evet, evet.
<laughs> Bize kadar şimdi ben sayacağım. Bu arada böyle yüzümü iyi görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz tamam. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk beş, altmış, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Tamam, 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 sakın merhaba.
Evet, evet. Ben yaptım. Ben yaptım.
Aa, ödüm koptu.
Evet, evet.
Oğlum ödüm koptu lan. Kanka doksana kadar saysak.
La, la yine kapandı.
Ben böyle. Abi vallahi böyle.
Oradan, oradan elimdeydi.
Ulan nasıl kaydanamıyor ya ben. Herhalde part bir, part iki, part üç diye kısa video atarsın kanka. Herhalde sen onlara shorts video atarsın kanka. Yani başka çare yok.
Oğlum. Ben e, ben e, birisi bu turda onu korkuttum. Diye o kanal, e, diğer videoda videoları yanlışlıkla e, şu kapatma tuşuna basıyorum. Bizim kamera alacak paramız yok. Daha küçüğüz. Abone olun. Orada onu büyük korkuttum. Şimdi başka oyun çekelim. Ne?
Neden kanka? Ya ama kanka benim video çok kısa oldu lan.
La benimki sanki çok oldu.
Ya kanka sen de shorts atarsın artık. Saklambaç bu kadardı. Görüşürüz.
Diğer videoda bay bay.
Aynen öyle. Pat. Lan.
Bayıldım ben böyle düştüm. Bütün du şuradaki bütün duvar sayıldığı için. Çok korktum.
Ha.
Ama ya short olabilir bunlar. Çünkü short olabilir. Çünkü e, şey ya e, kendi kendine otomatik kapanıyor.
Videoyu.
Bunun fazla şeyi var.
Hı hı.
Az.
Şu an Ömer'i dinliyorsunuz. Ve şimdi ben kapatıyorum.